İl Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgesinde uyuşturucuyla mücadele konusunda kapsamlı çalışmalarına devam ediyor. Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Ortaköy İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından istihbari çalışmalar gerçekleştirildi. Çalışmalarda Ortaköy'de iki kişinin uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yaptığı tespit edildi. Söz konusu şahısların araçlarında ve üzerlerinde arama gerçekleştirildi. Ekipler tarafından titizlikle yapılan aramada 960 gram kubar esrar, bir kuru sıkı tabanca ve 3 uyuşturucu kullanma aparatı bulundu. Ele geçirilen malzemelere el konulurken şüpheli şahıslar işlemlerinin tamamlanmasının ardından adli makamlara sevk edildi. Aksaray İl Jandarma Komutanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada vatandaşlarımızı zehirlemek isteyen zehir tacirlerine karşı titiz ve gayretli çalışmalarımıza gece gündüz demeden aralıksız devam edilecektir denildi.